Ekonominin başına Mehmet Şimşek geldi.
Ekonomi, ekonomi Mehmet Şimşek mi? Bütün hepsine Allah belasını versin. Onu söyle.
Neden abim?
Ya şimdi bir tane kablo aldım, üç yüz milyon para verdim ayakkabıya. Kablo bayanların şu terlik var ya, üç yüz milyon para verdim ya.
Düzeltir mi?
He, güzeldi, daha batırır.
Batırır mı?
Allah belasını versin, iyice batırır.
Mehmet Şimşek geliyor. Düzeltir mi ekonomiyi?
Allah hepsinin de belasını versin.
Mehmet Şimşek ekonominin başına geliyor. Ne düşünüyorsun?
Bok bok.
Mehmet Şimşek geliyor.
Boş ver abi ya, beni bağlamaz.
Mehmet Şimşek geliyor. Ekonomiyi düzeltir mi abi sence?
Bilmiyorum ya, ben bir şey anlamam siyasetten.
Ekonomiyi düzeltir mi diye soruyorum.
Ben ne bileyim abi ya.
Düzeltmez mi?
Hiç anlamam ben o işten.
Gelsin bana ne?
Düzeltir mi sence?
Bilemem, benim aklım vermez.
Niye ermiyor abi?
Ben ilkokul mezunuyum. O kadar tatilim olsa ben de giderdim.
Düzeltir mi ekonomiyi?
Hiç ilgilenmiyorum. Baştakiler düzeltmiyor gibi düzeltiyor.
Pazardan geliyoruz. Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar çok pahalı, çok kötü.
Ekonominin başına Mehmet Şimşek geliyor. Düzeltir mi ekonomiyi?
Düzelmez.
Düzelmez mi abi?
Düzelmez abi.
Neden?
Hiç düzelmez, hiç. Vallahi hiç düzelmez. İnşallah batarız da.
Peki şunu diyeceğim. Ekonomik şu anda kötü ama yüzde elli iki oy aldı.
He.
Yönetim.
İnşallah batarız abi. Bir şey diyemem.
Düzelseydi zaten gitmezdi ki.
Gitmez miydi? Ne bekliyor abi bizi beş yıl?
Beş yıl bizi batak bekliyor.
Batak mı bekliyor? Daha mı kötü olur diyorsun?
Batak bekliyor. Daha kötü olur.
Düzelmez mi hiç?
Düzelmez. Esatlı soğana çevirdi. Ne kaldı ki? Hiçbir şey kalmadı. O yüzden düzelmez yani.
Başına Mehmet Şimşek geldi. Düzeltir mi bozuk ekonomiyi?
Düzeltmez.
Düzeltemez mi?
Yok.
Neden?
Ne bileyim ben. Bu zamana kadar bu zamana kadar düzeltmemişler ki bundan sonra düzeltseler.
Büyük umutlarla getirildi.
Bunlara oy verenlere de ben hayret ediyorum yani.
yüzde elli iki oy verdi.
Veriyorlar işte. Ne yapsa veriyorlar adam. Makarna yiyorlar, veriyorlar.
Kılıçdaroğlu vermemin şeyimiz sebebi Türk başka adam değişsin. Her gün aynı, aynı adamı görmek zorunda değiliz. yirmi yıldır aynı adamı görüyoruz. Bu zorunda değiliz abi. Değişsin istiyoruz. Yani Kılıçdaroğlu'yu da sevmiyoruz. Şey değişsin diye veriyoruz. Yoksa sevmiyoruz. Onun için veriyoruz.
Bu, bu insanlara dürüst adam yaramıyor işte. Demek ki sahtekarlık iyiymiş. Hırsızlık yapan iyi.
Düşünmüyorum düzelteceğini.
Düzelmez mi?
Yok, düzelmez. Hatta daha kötüye gider.
Daha mı kötüye gider?
Yani şu an iyi diyelim hani. İyi diyelim.
Yani önümüzdeki süreçten daha mı iyi durumdayız şu anda?
Hani Şimşek döneminde e, bakarsak şu an iyi diyelim hani.
Peki beş yıl ne bekliyor bizi? Aynı hükümette devam ediyor.
Büyük sıkıntılar. Yani önümüzdeki süreç zor geçecek, daha zor geçecek. Bütün halk için, sadece yani bizim için değil.
Kanına Mehmet Şimşek geliyor. Düzeltir mi ekonomiyi?
Pek zannetmiyorum.
Neden?
Yani kaç yıldır iki bin on üçten bu yana düzelmeyen bir şey ben zannetmiyorum düzeleceğini. Gittikçe daha kötü olur. Allah yardımcımız olsun.
yüzde elli iki de oy vererek dedi ki biz memnunuz ekonomiden, her şeyden.
Ya, yapacak bir şey yok. İnsanların, bazı insanların cahili. Mesela ben doğulu bir insanım, Karslıyım. Ya orada yaşayan insanların çoğu kurbette, çoğu hayvan peşinde. Kendi köyümde yüzde on oy kullanılmamış. Yani gitmedi, sandığa gitmemiş. Nedeni adam çoban, dağda, ya kurbette. Ne yapsın yani? Ne bekliyorsunuz? O da ekmek davası peşine koşuyor. Ya bu kadar yapacak bir şey yok. Yani insanlar bilinçsiz. Bilinçli olsa sandığa gider, oyunu kullanır. Yeni bir değişim ister, yeni bir kan ister. Ama şu an yok. Yapacak bir şey yok.
Düzeltir mi sence ekonomiyi?
Vallahi ekonomi düzgün zaten.
Düzgün mü abi?
Bence düzgün.
yüzde elli iki zaten oy verdi, memnunum dedi.
Bak gör, görüyor musun buraya bak, görüyor musun? Bütün kafelere bak, bütün mağazalara bak, full. Nasıl ekonomi bozuk?
Peki vatandaş neden geçinemiyoruz diyor abi?
Ya neden geçinelim? Ayağını yorganına göre uzatmasan geçinemez.
O yüzden mi?
Şimdi sekiz buçuk alıyorken on milyar para harcarsan geçinemez.
Kiralar pahalı diyor, kirayı ödeyemiyoruz diyor.
Ya kiralar pahalı, bu bizim insanımızın kendi e, nasıl diyeyim artık fırsatçı yani. Şimdi yirmi milyar da olsa asgari ücret kirayı yapacak on beş milyar. Yani bu bizim insanımızda yani. Bu devlet hükümetle alakası yok.
Düzeltir mi ekonomiyi?
İnşallah düzeltir diye bekliyoruz. Şu andaki durumlar çok kötü.
Kötü mü?
Aynen, bayağı kötü.
Zamlar geldi seçimden sonra.
E, zamların geleceği zaten belliydi.
Belli miydi?
Belliydi. Bundan sonra da gelecektir yani. Değişen bir şey olmaz.
Peki neden yüzde elli iki oy aldı? Bu kadar zamma, bu kadar pahalılar.
Muhalefetin, muhalefetin tamamen tamamen yanlış politikaları yüzünden. Muhalefetin yanlış politikaları yüzünden geldi. Yani yapıcı bir politikası yoktu. Herhangi bir vaatte bulunamadı düzelteceğine dair. Olay bundan alakalı.
Ya muhalefetin başarısızlığından dolayı mı diyor?
Aynen. Tamamen başarısız bir muhalefetten dolayı yıllardan beridir var olan bir sistem bu. Yani e, seçimlerde ben he, oy kullanmadım.
Siz kimi desteklediniz seçimlerde? Kullanmadınız mı?
Kullanmadım.
Neden?
Gerek duymadım çünkü e, ortada benim için artı hiçbir şey yoktu yani. O yüzden. Fark etmiyor. Değişen bir şey yok. Bizim için değişen yine bir şey olmadı. Zamlara devam.
İktidar değişseydi düzelmez miydi?
E, dediğim gibi yapıcı bir muhalefet yoktu yani. Ne vaat etti şu ana kadar seçimlerde? Ettiği hiçbir şey yoktu. O yüzden de beklentilerin altında kaldı.
Seçimden sonra zamlar geldi.
Çok gelecek, merak etmeyin, merak etmeyin. Çok gelir. Bir ekmek otuz milyon olacak.
Ama yüzde elli iki biz memnunuz dedi.
Biz, ben kendi şahsım memnunum. Millet zaten açlıktan hep ölüyor diyorlar, biz memnunuz. Ne memnun? Ne var? Hiç kimse de memnun değil. Hep yalan. Hep açlıktan ölüyorlar. Çöplerden domates topluyorlar diyor biz memnunuz. Biber topluyorlar diyor biz memnunuz. Ha bayanlar. Ben söylüyorum onlara. Ya dedi nasıl yiyeceksin bunu? E dedi ne? O zaman dedi kendinize gelin. Kuyruğa giriyorlar bayanlar. Ek, bir, bir lira için.
Ne bileyim memnunuz. Şimşek mi gelir, Erdoğan mı gelir, öbürü de mi gelir? Hepsi de aynı.
Ablam merhaba. Biliyorsunuz kabine değişikliğine gidildi. Mehmet Şimşek ekonominin başına geliyor.
Hiç ilgilenmiyorum biliyor musun? Artık umurumda değil hiçbir şey.
Neden abla?
Umurumda değil.
Seçimden sonra mı düşünceniz böyle oldu?
Her zaman öyle oldu ki. Ne seçimden sonra. Öncesi de aynıydı ki. Hiçbir şey yok yani. Ne veriyorlar ki ne isteyecek bak. Elimizdeki poşet belli, verdiğimiz para belli yani.
Vallahi ne diyorum, aynı tasarlama hemşerim <laughs> değişen ne var ki? Onlarda bir şey beklemiyorum gerçek olarak. Çünkü hayat çok pahalı. Çok pahalı. Bildiğin gibi.
Düzeltemez mi?
He?
Düzeltemez.
Düzeltemez abi. Uçmuş köy. Yok bir şey yok yok. Kasa boş. Cebin boş. Elini sok çıkar boş. İnşallah düzeltir ama ümit yok hakikaten. Hakikaten ümit yok.
beş yıl ne bekliyor bizi?
Beş yıl en kötü şey bekliyor. Benim görüşüme göre. Çünkü gün, gün geldikçe günde iki sefer bazıları gıdaya zam yapıyor abi ya. Sabah gidiyorsun başka, vallahi bak sabah gidiyorsun alıyorsun bu fiyat, akşam gidiyorsun fiyat değişmiş ya. Bir kilo et dört yüz elli dört yüz yetmiş beş lira olmuş ya. Bir kilo tavuk kanat yüz yüz yirmi lira olmuş. Peynir ya, beğenmediğin bir peynir gidiyorsun şu kadar peynir alıyorsun. Kasaya gidiyorsun yetmiş beş lira diyorsun.
Seçimden önce de böyleydi abi.
Hep böyleydi.
Ama yüzde elli iki oy aldı.
Hep ya aldı işte bizim salaklığımızdan. Biz salaklığımızdan. Ya denemek bilmiyoruz. Adam tutuyoruz. Denemek bilmiyoruz. Ya bir de dene kardeşim. Dene, ne olacak? Ölüm var işin peşinde.
Abim sen ne diyorsun?
Vallahi ben zaten burada ilçedeyim. Ben şimdi konuşursam
Yer yerinden mi oynar diyorsun?
Sancaktepe'de beni topa tutarlar.
Neden?
Ben muhalefet partisinin e, ilçe başkan yardımcısıyım. Onun için topa tutacaklar.
İlçe başkanı mısın?
Yardımcısıyım.
Yardımcısın. Peki abi şunu soralım. Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Neden kaybetti? İki madde var. Bir, dışarıdan gelen oylar. İki, Suriye'den gelen oylar. Başkan
Gurbetçiler ve mülteciler mi belirledi diyorsun?
onlar belirledi.
Ama o kadar oyları yok deniyor ama.
Olmaz olur mu ya?
Kılıçdaroğlu da dedi o kadar seçim etkileyecek kadar oyları yok dedi.
Ya nereden baksan altı yedi yüz bin oyları var. E ya altı yedi yüz bin de dışarıdan geldi fazla oy. Bir buçuk milyar. Zaten ne? Kafa kafaya içeride. Sancaktepe'de bile AK Parti öndeyken kafa kafaya şu anda.
Peki Kılıçdaroğlu yerine başka bir aday çıksaydı sence başarılı olur muydu?
Ya onu herkes soruyor.
Evet, o yüzden soruyoruz zaten.
Şey, Ekrem mi gelseydi işte e, Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş mı gelseydi?
Şimdi onu e, çok kamuoyunda e, mesela Ekrem Başkan, başkan olduğu günden bugüne kadar C H P'nin başına gelecek. İşte şey adayı, Cumhurbaşkanı adayı adamı günde gündemden düşürmediler. Hiç adamın ilgisi olmadan yok çalışmıyor, İstanbul'a çalışmıyor ama bir
Peki aday farklı olsaydı bir seçimi kazanır mıydı muhalefet?
çok fazla bir şey e, ol, olmazdı. Sadece Sinan Oğan'ın belki bir puan bir fark etti o tarafa geçmesi. Onun haricinde bir, pek bir şey fark etmezdi gibi geliyor.